Hardware Plus Online'dan herkese merhaba, ben Ali Osman Uz. Yanımda Kerem Enginar var. Kerem sizlere bugün Asus MeMO Pad H D yedi tableti tanıtacak.
Hı hı.
Şu elimde görmüş olduğunuz tablet. Evet Kerem, söz sende.
E, Ali şimdi yedi inçlik bir Android tabletten bahsediyoruz ve e, oldukça bütçe dostu fiyatıyla e, öne çıkıyor.
Hı hı.
Ama fiyata gelmeden istersen bir tasarımıyla başlayalım. E, dediğimiz gibi yedi inç ekran boyutuna sahip, e, on nokta sekiz milim inceliği var, yüz, e, üç yüz iki gram da ağırlığı var.
Hı hı.
Şöyle yandan bir gösterirsen zaten hani, e, in-, ince bir tablet, yani ortalama bir tablet.
Evet, şöyle ince bir tablet, fena değil.
E, ağırlığı da hafif sayılabilir, üç yüz gram. E, bu da taşınabilirliğini oldukça iyi yapıyor. İşte otobüste, işe giderken, okula giderken çok rahat taşınabilecek bir tablet olmuş. E, tabletin oldukça sade bir tasarımı var.
Evet.
Arka yüzeyi plastik ama hani bu, e, Çin plastiği dediğimiz ucuz plastik hissiyatı vermiyor. Biraz kaliteli bir tutuş hissiyatı var.
Hı hı.
E, bu beyaz modeli. Bunun dışında bir tane pembe, yeşil ve siyah, e, diye üç farklı.
Evet, çok canlı renkleri var.
Evet, yani bu biraz daha böyle sade görünümü seven kullanıcılara hitap ediyor. Diğer renkli modellerinde bayağı kendini gösteriyor. Bu biraz daha dediğim gibi sade.
Hı hı.
E, giriş çıkışlarından bahsedelim. E, şurada hemen gördüğünüz açma kapama tuşu var. Onun hemen yanında ses açma kapama tuşları var.
Hı hı.
Bir tane micro S D kart yuvası var onun hemen diğer tarafında.
Hı hı.
Onun dışında da zaten bir giriş çıkış yok. Oldukça sade, evet.
Yani olması gerektiği kadar. Evet, ekstra bir şey gerek yok zaten şu an bu tablet üzerinde.
Evet, e, ekranı şu anda, e, bayağı canlı gözüküyor.
Hı hı.
Ekrandan bahsetmek istiyorum.
Evet, ben sürekli döndürüyorum elimde ama.
Yok bir şey. E, I P S L C D ekranı var. Bu ekran, e, sekiz yüze bin iki yüz seksen çözünürlüğe sahip. E, ben mesela bu tabletin ekranını gerçekten çok beğendim. E, çünkü I P S olmasının da avantajıyla renkler çok canlı gözüküyor, göz alıcı gözüküyor.
Hı hı. Evet, görüş açısı.
Ayrıca şu anda yaptığın gibi görüş açısı da oldukça iyi. Zaten bu özellikleri bir de hani sonunda fiyatı söylediğimiz zaman nasıl, e, önemi gör-, görünecek. O yüzden önemli. E, biraz donanıma geçeyim istersen.
Hı hı.
E, dört çekirdekli MediaTek'in bir nokta iki gigahertz altında çalışan bir işlemcisi var. Bu işlemciye bir gigabayt RAM eşlik ediyor. Bir de PowerVR S G X beş yüz kırk dört grafik birimi bulunuyor ki ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun.
Güzel bir, evet, güzel bir grafik işlemci var içerisinde. Günümüzün bayağı üst düzey cihazlarında kendini gösteren bir grafik işlemci.
Evet, yani biz bu, e, tabletle eğer Android, e, mobil oyunlarını az çok takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. İşte Real Racing üç, e, G T Racing iki gibi oldukça üst düzey grafik isteyen oyunları çok rahatlıkla oynayabildik. E, Real Racing üçte böyle ara ara, e, yer yer arabaların çok olduğu yerlerde kasmalar yaşanıyor ama gayet akıcı bir şekilde oyun deneyimini yaşatıyor. O çok önemli.
Evet, ben Real Racing üç konusunda bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Oyunun geldiği son nokta o kadar artık ileri seviyeye geldi ki L G G iki kullanıyorum ve bende de bazen küçük takılmalar yaşanabiliyor Real Racing üçte.
Evet.
O yüzden onu çok bu tablete göre düşünmesek daha iyi olur. G T Racing ikide bence çok iyi bir performans sergiliyor.
Tabii. Ki evet, yani bütçe dostu olan bir tablette G T Racing iki gibi, e, son dönemde yeni çıkan ve, e, grafikleriyle göz alan bir oyunu rahatlıkla oynayabilmek be-, bence çok önemli.
Hı hı. Evet.
E, zaten dediğin gibi Real Racing üçün artık ayrı bir yeri olduğu için onu öyle değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
E, bu tablette on altı gigabaytlık, e, dahili depolama birimi var. Ama bunu otuz iki gigabayta kadar microSD kart desteğiyle beraber arttırabiliyoruz.
Hı hı.
E, bunun dışında, e, Android'in dört nokta iki Jelly Bean işletim sistemini kullanıyor. E, zaten dört nokta iki Jelly Bean şu anda Android ekosisteminde en çok kullanılan, e, Android sürümü.
Evet.
E, tabii Asus'un ileride, e, yapacağı mevcut bir güncellemeyle, muhtemel bir güncellemeyle dört üçü dört dördü görebilir. Şimdiden, e, kesin bir şey söylemek doğru olmaz. Ama zaten dört iki haliyle de oldukça stabil çalışıyor. E, birkaç Asus'un kendi, e, yazılımı da var içerisinde.
Hı hı.
Örneğin işte not almanızı sağlayan gibi böyle birkaç işlevsel yazılım da tablete ön yüklü olarak geliyor.
Hı hı.
Onları da kullanabiliyorsunuz isterseniz. Kamerasından bahsedelim. E, şimdi arkasında beş megapiksellik bir kamera var. Bu kamerayla bin seksen p video çekebiliyorsunuz. E, bu bence güzel bir özellik. Neden? Çünkü bütçe dostu olarak adlandırılan tabletlerde hani bin seksen p video çok, e, her zaman görmeyiz. Buna yer verilmiş olması güzel bir özellik.
Hı hı.
Ayrıca kamerada şundan de, e, şuna değinmek istiyorum. E, kamera arayüzünde çok fazla seçeneğe yer verilmiş. Nelerden bahsediyorum? İşte efektlerden, kamera çekim modların gibi, e, birçok seçeneğe yer verilmiş. E, beş megapiksel kamerada zaten eğer hani, e, daha önce kullandıysanız az çok ne sonuçlar verdiğini tahmin edebiliyorsunuzdur.
Hı hı.
Bence bir tablet için yeterli buluyorum ben kamerasını.
Evet, ben zaten en üst düzey tabletlerde bile çok yüksek performanslı kameralar görmüyorum.
Evet.
Belki Nokia'nın yeni gelecek tabletinde iki bin beş yüz yirmide hani PureView teknolojisi vesaire doğrultusunda belki olur.
Hı hı.
Yoksa bu tabletin Asus MeMO Pad H D yedinin kamerası bence kendi klasmanına göre çok iyi bir performansa sahip.
Hı hı. Yani zaten artık hepimizin akıllı telefonlarında o kadar iyi kameralar var ki hani tablette kimsenin, e, çok iyi bir kamera ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
E zaten beş megapiksel eğer ihtiyacınız olursa beklentinizi karşılayacak düzeyde iyi oluyor.
Hı hı.
Onun dışında bir problem yok.
Hı hı. O zaman anlattın, efor sarf ettin. Sonuç olarak, e, bu tablet neden alınır?
Hı hı.
Kimlere tavsiye ediyorsun bu tableti?
E, şimdi Ali, bu tablet neden alınır? Çok ucuz bir tablet. E, üç yüz elli lira, üç yüz altmış lira civarında, e, Türkiye'de satılıyor fiyatıyla. E, şimdi üst düzey oyunları bile oynatabilen bir tablet bu kadar düşük fiyatlı olduğu için eğer Android ta-, e, tablet arayışındaysanız ve biraz bütçe dostu bir tablet almak istiyorsanız kesinlikle bu özellikleriyle alınır.
O zaman çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir incelemede görüşmek üzere.